Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zula'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her gün arkadaşlar bir veya iki video olarak kanalımda videolar var. Sizden tek istediğim videoları izlemeniz ve beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız. Her aboneye, her beğeniye çok mutlu oluyoruz yani. Tabii ki her gün güzelce izleniyorum ama abonem yirmi dört abone olduğu için az, birazcık arttırmakta fayda var. Yakın zamanda P E S severler için güzel şeylerle karşınızda olacağım. Fazla uzatmadan Zula'nın birinci oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Safranbolu'da olacak. on dakikalık elli gal öldürmeyle galip gidecek. Bir tane kısa sürecek. İki bir maç yaparız ve güzel bir maç çıkartırsam onları full yayınlayalım. Bu da sadece kill aldıklarımı yayınlarız. Tabii ki elim ısınık değil bu bölümde arkadaşlar. Bir önceki Zula videosunda iki oyun oynamıştım. İkinci oyunda tabii ki daha çok bölüm yayınladım. Bir bakalım.
Rakip takımı yok et.
Şuradan bir B'yle bakalım. Şunu alalım. Zaten silahımız yok. Şunu al. Ama bunu kaçayım. Bir şu şey alırsa güzel. Ya canımız ona attı. Henüz bir etki gösteremedim. Tabii ki ilk el olduğu için. Oha, adam arkada. Yani öldük. Adam o kadar sıktık yani. Ya adamı nasıl vuramadık ya? O da oyun kaçtı bir de. Yapacak bir şey yok. Ben bu tip oyunlarda arkadaşlar artık konuşmayacağım fazla. Konsantre olmadan videomu çıkartamıyorum. Zaten kimi konuşacağım? Bir de öyle bir şey var. Ya vurduk yetmiş beş kadar düşmüşüz. En azından üç kilimiz var.
Şimdi al. Evet, nasıl vurdu? Hileli mi bu? Bu adam galiba hile. Ya bana güzel silah lazım. Güzel silah için para yatırmak lazım. Para yatırmak için de YouTube'da geçmek lazım arkadaşlar. Ya kaybettik. Ya ne güzel üç kişi vurmuştuk. Az farkı kaybettik ya. Tüh. Olsun. beş dakika kısa bir mücadele oldu. Siz tabii ki birazcık kısa görmüş olabilirsiniz. Bir bakalım. Seviye atlamış, yirmi seviye. Uzun zamandır oynamadığım için tabii ki böyle. Etkilere gerek yok. Tamamdır diyelim. Açalım bakalım. Ne çıkacak? Hem bir kutu açalım gibi bir şey de oldu. Güzel şeyler çıktı. Hadi alalım diyeceğim de alamadık. Bakalım yedi leş almışız, sekiz kez ölmüşük, iki kez asist almıştık. Çok da kötü değil ama rakip birazcık da iyiydi. Biz tekrar bir oyun daha girelim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yeni bir oyuna girdik. Otoparkta yirmi dakika süre. Tabii ki ama bu oyun başlamış. Oyun başladığı artık kaç dakikada geleceğiz? Hiç bilmiyorum. Bir bakalım. Bizi nerede başlıyor? on dakika kalmış. İyi. Fazla da yeni başlamış. Şimdi bir bomba atalım. Bir kişi vurduk. Şöyle bir saklan. Bu şey güzelmiş. Bir can. Tabii ki ölmem normaldi. Yani maç zaten bitiyormuş ya. Kısa sürmüş ya. Tam on dakika yakın oynanmış.
Yeni bir artık vurduk. altmış üç can kalmış. İyi maçı kazandık galiba. Kazan tarafı diyeceğim de kaybediyoruz.
Maçı kaybet.
Oyuna girdik, direkt maçı kaybettik ya. Çok kısa maçlar sürüyor. Tabii ki kısa ve hızlı bir kill alındığı için. Bir oynadık, bir iki yüz dakika falan oynadık. Bakalım kaç tane kill aldık. iki leş. iki kere öldük, bir kere de asist yapmıştık. üç kısa bir sürede iyi bir sayı bence. Tekrar bir oyuna girelim. Bu sefer birazcık uzun olsun. Evet arkadaşlar, yeni bir bölüme giriyoruz. Çukur, biliyorsunuz Çukur haritasında. Bir bakalım iki yüz öldürme yirmi beş dakika diyor. İnşallah sona gelmeyiz. Yine bir başlamış maça girdim. Hadi böyle böyle video çıkacak. Sizlerle de oynamak istiyorum. Aranızda zor oynayan varsa yapabiliriz.
Rakip takımı yok et.
Zaten daha yeni başlamış. İyi. Biz şuradan gidelim. Tabii haritayı fazla oynamayınca unutuyoruz. Ama şu çukur haritasını iyi biliyorum. Bir şuraya geçelim bakalım. Ya direkt beni vurdu ya. Şunu bir al da. Bizim adam gitmiş oraya. Bu ne ya? Bu adam da bizi burada. Ya arkadan çıkmış. Göremedik. İyi maçı kazanıyoruz en azından. Diyeceğim de baya uzun süre bu maç. Ya adamı göremedik. Adamı vurdu zannettik. Gidip beni de vuruyor ya. Beni vurmayın. Orada birisi var.
Asist kralı.
Ya beni görmüş. Güzel bir vurduk gene. E, en azından takımı, takımı bir iki kere aldırdık. Artık bir zahmet öl. Yok yok. Bugün yani hiç güvenli değilim. Onu fark ettim. Yüksek killer alamıyorsam bir yazıyorum belki dört falandı. Toplasa yani. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Maçı kazandık ama Zarbela oyunu tabii ki iyi yönetemedik. İyi oynayamadık. Yapacak bir şey yok. İstatistiklere bir bakalım. Tabii ki bir falan yazacak. iki yazacak ama bir oyun bağlantı koptu, oyunu çıkardı taktı. Girdik. Bir beş kill falan vardı. Olsun, maçı kazandık mı kazandık. Bir de daha girelim. Sonra bölümü bitiririz. Evet arkadaşlar, son maça girdik. Gemideyiz. yirmi dakikalık iki yüz öldürmelik maça başla başlayacağız. Bakalım bu sefer inşallah bir güzel bir oyun çıkartırız diye ümit ediyorum. Bombalar konuşacak. Bu arada biraz daha iyi olduğumu tahmin ediyorum. Artık bir önceki maçları nasıl kaptım bilmiyorum, bilmiyorum ama çok kötü oynadık yani. Bir on kili geçemedik. Benim taktiğim şuradan değil diğer taraftan. Yani şuradan bomba atarak gireceğim. Yani şöyle bombayı atıp vuracağız.
Hadi hadi hadi.
beş, dört, üç, iki, bir, bum. Vurduk ama. En azından yaralandık. Adam nasıl ki beni vurdu ya? Sen güzel bir başlangıç yaptık diye ümit ediyorum. Oha, adam nereden gelmiş? Yine de yukarıdakini aldık. Çok sayısı, sayısı, sayımızda bir kişi eksik var. Ya bak, bomba açık oraya. Direkt gireyim. Bilmem kötü oldu.
Şöyle bir al. Ya direkt o bomba atıyorsun. Nereden geliyor buna ya? Vurduk. E vurduk. Nasıl on iki canı beni vuruyor.
Lider katili.
Şimdi lider neyle vuruyor? Ya tam lider atma vakti yoktu ya. Neyse. Bu bölümde iyi dedik. Kötü oymuş. Yine beni bir yerden görüp vurdu. Bu şey güzelmiş. Vurdu.
Kan.
Ya yerdeki silah almaya çalışıyorum. Bir, bir, bir müsaade etseler. Ya adam nereden gelmiş? En azından bir kişi vurduk. Değil, oradan geliyor. Şuradan bir bombayı fırlat. Ölüyor artı birisi. Sıra kap. Adamlar iyi kullanıyor.
İki kişi.
Bomba atıyorsunuz, ne beni vuruyorsunuz.
Üç kişi.
Ya tam da mermi bitecek vakti vurdu. İyi, bu bölüm birazcık on kere üstü aldık. Toparlayabildik diye bir. Uf, bir kişi aldık. Ama onlar da beni aldı. Bakın on kili geçtik en azından. Bu bölümde on hedeflediğimiz şey oydu.
İntikam.
İntikam aldık ama bizi vurdu.
İki kişi.
Ah, oradan inmiş. Olsun, en, en azından çok fazla fark yemeyelim. Şuradan bombayı fırlattık. Nerede o? İ-, iki canımız kaldı. Bu iki canla beni vururlar tabii ki. Yukarı çıktı.
Tam kafadan.
Şöyle bir alalım. Adamlar çift yerden geliyor. Bizimkiler hiç kontrollü oyun yok ki. Bam gün bam. Yani gelip de beni nasıl görüyorlar, vuruyorlar. Hiç anlamış değilim ama gene en azından iyi kötü bir leş aldık.
İki kişi. İntikam.
İşte böyle ikileşip a-, alırız. Sonra biraz geri çekildim. Bu iyi bir silah. Ya tam vuracaktık.
Maçı kaybet.
Maçı kaybettik. yirmi kill'le maçı kaybediyoruz arkadaşlar. Sağlık olsun. İyi kötü bir maç çıkardık. Bayağı üç dört maç, maç falan yaptık bugün arkadaşlar. Yine öyle yüksek bir killi bir maçımız olmadı. Tek o yirmi kill almıştık. Yani iyi. yirmi kill'di, yirmi kill'di. Maçı kaybettik ama rakiplere bak. altmış iki kill, otuz altı kill ama altmış iki levellik silah var. Ben yirmi bir levellik en az level sahip olan üç dört kişiden birisiyim. En azından güzel bir kill çıkardık. Çok ölmüştük takımda. En çok ölen iki kişiyiz yani. Asist yapmıştık gene. O da güzel. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Zevkli bir video olduğunu düşünüyorum. En azından Zula'nın son bölümü, gemi bölümü diye düşünüyorum. Ekranda gördüğünüz oynatma listesine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Diğer taraftan da kanalıma abone olma butonu var. Abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.